Kurban kimin kesmesi lazım? Kurban kesmek Hanefi mezhebine göre vaciptir. Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam kesmiştir, bizlere vaciptir. Kim keser? Normal asli ihtiyaçlarının dışında. Asli ihtiyaç nedir? Kişinin oturduğu evidir, arabasıdır, elbisesidir, işte ev eşyasıdır. Bunun dışında çalışıyor, kazanıyor. Ee, seksen gram ya da doksan gram altına tekabül eden altını ya da parası var ya da onun değerinde bir şey var. Mesela diyelim doları var, eurosu var, altını var, osu var, busu var. Topluyorsun yüz gram. Tamam. Bu kimsenin kurban kesmesi vaciptir gençler. Bu kimsenin kurban kesmesi vaciptir. Çünkü kurban fert fert bir ibadettir. Herkese bir ibadet. Mesela şimdi ben ailem olarak düşüneyim. Şimdi benim ailem var, ben varım, eşim var, yedi tane çocuğum var. Şimdi bakıyorum ben aileme. Çalışan kim? Ben. Asli ihtiyaçlarımın dışında sıkıntım var mı? Yok. Ben kurban kesiyorum. Hanımım. O da aynı şekilde. Ama onun da diyelim ki yüz gramdan fazla altını var. Üzerinden de bir sene geçmiş. O da kesiyor kurban. Çocuklarım. Çocuklar için kurban kesmek istersen kes, istersen kesme. Ama çocuğun belli bir yaşa gelmiş. Mesela diyelim on sekiz yaşına gelmiş. Artık çalışıyor. Para kazanıyor. Para da biriktiriyor. İşte doksan gram altına tekabül eden parası, altını vesaire var. O da ne yapacak? O da kurban kesecek. Anladık mı Sare Nur? Onun da kurban kesmesi ne yapması? Kesmesi gerekmektedir. Burada toplumda tabii bu çok yanlış anlaşılıyor. Doğru. Sanki evde bir kişi kurban kesecekmiş gibi anlaşılıyor. Bu değil, bu yanlış. Bu şartlara haiz olan herkes aynı evde de yaşasa, aynı evde on kişi böyle bu şartlara haiz olsa, hepsi çalışsa, hepsi imkanı olsa, hepsi de doksan gram altından fazla altını parası olsa, her biri ne yapacak söyleyin? Her biri kurbanını kesmesi lazım.